Herkese günaydın arkadaşlar. Buradan beri yemin ederim sinirden çatladım artık şu Sinan'a. Müge çok sinirlendi. Yani sinirlenmeyecek gibi değil. Bir dedim diyor, bir demedim diyor. Bir yaptım diyor, bir yapmadım diyor ya. Çıldırttı milleti stüdyoda ya. Ay çok gergin bir sabahtayım. <laughs> Hemen şöyle video açmak istedim. Yazık oğlu var ya, perişan etti bu çocuğu ya. O çocuğu zor tutuyorlar yemin ederim ya. Ay yok, kapattım Müge'yi falan. Saat geldi on iki. O Sinan beni çıldırttı. Bir de bir rahat. Sanki o mesajları o değil de Müge atmış kadınlara. Öyle bir rahat oturuyor. Kapattım. İşime gücüme bakayım. Ee, çamaşır makinesine renkleri attım. Onlar yıkansın. Bir sele dolusu da yatağın üstüne bıraktım. Katlanacak, beni bekliyor. Ev dandini bu arada. Ev her yer her yerde. Niye böyle oluyor sabahları kalkınca, geceleri bu evde başkaları mı yaşıyor bilmiyorum. Bugün ne yaparız? Şunu bir okula bırakalım Durucuğumu. Ondan sonra niyetimde koltuk silmek var. Bilemiyorum. Okuldan geldikten sonraki psikolojime bağlı. Koltukları şöyle bir el mopuyla almak istiyorum. Her yerinden saç çıkıyor. Şuralardan var ya o yeni çıkan saçlar. Ben koyuyorum, onlar geri çıkıyor. Şuna bak. Neyse. E, koltuk silersek beraber sileriz. Sizler nasılsınız bakalım, İnşallah iyisinizdir. Ettiğiniz bütün dualar için teşekkür ederim. Çok sevindiniz siz de, e, siz de bizimle birlikte görümcemin sonuçlarının çıkma, yani böyle çıkmasına. Ee, Allah razı olsun hepinizden. Valla mesajlarınızı okudum okudum. O kadar çok cevap yazdım. Yazmadıklarım da var. Zaten boş kaldıkça telefonu elime alıyorum. Hepinize dönmeye çalışıyorum yani mutlaka, ama bütün yorumlarınızı okuyorum yani okumaya çalışıyorum. Es geçmemeye çalışıyorum. İyi ki varsınız, eksik olmayın. Hemen şuraları toplayayım dediğim gibi. E, beslenme işini halledeyim. Ondan sonra e, üstünü başını giyindi o. Giymek istedi. Ayarlamıştım ben kıyafetini. Erkenden hazırlandı. Ben de ne yaparım bugün, dediğim gibi bir eve geleyim. E, salon karışıyor. Dün her yeri böyle inceden süpürmem lazım. Mutfakta dahil. E, odaları falan da alacağım. İşim var yani bugün, bakalım. Duru'yu bıraktım. Bakın öğretmenimiz bize böyle velilere yılbaşı hediyesi yapmış, süslemiş. İçinde de mum var böyle. Mum yakarsınız dedi. Çok güzel, emeğine sağlık. Evet, eve giriş yapıldı. Hemen salona attım kendimi. Önce bu salonumu temizleyeyim, dip köşe. Yani her yer dandini derken ciddiydim gerçekten. Şimdi şuralara bakın. Görüyor musunuz?
Bir gün süpürme, ertesi gün evi tanıyamazsın yani. Dün burayı süpürmedim. Mutfağı almıştık ama akşam. Şuralara bakın. Neyse hemen halledeceğim. Her yerin tozunu alacağım. Televizyonda el izi var. Bakın elini yapıştırmış oraya. Diyorum ya koltukları da silsem el mopuyla geri ama aynen bir ılık su yapayım da bunların üzerinden bir geçelim. Önce süpüreyim de. Salon süpürme işi bitti. Hatta şu koltuğu şöyle çekip arkalarını da aldım. Şimdi sileceğiz. Şu yastıklarımı şeye alayım masanın üstüne. Salondan ve koltuklardan çıkana bakın. Saçlara bakın. Temizledim. Yani süpürmeye başlamadan güzel içini temizledim bakın. Neyse mutfağa geldim. Açık halım. Yani açık renk halı çok kötü bakın. Duru bir şeyler döktü. Bir an önce şu yıkamadan halılarım gelsin de bu da kirlenecek yani belli ki. Hemen şuraları da alayım, bisküvi misküvi ne ararsanız var yerlerde. Ay şaka gibi. Makine de bitti nihayet. Bulaşık makinesini çalıştırdım. Vallahi birini kapatıyorum, diğeri başlıyor. Bakın onu da çalıştırdım. Hemen şu çamaşırları da asayım dedim. Bunu yıkadım ya. Halen daha şeyler dökülüyor. Geçer inşallah. Dün aldığım şal. Şöyle bakın. Bir şeyler var ama rengini falan çok sevdim. İnşallah sürekli dökülmez böyle. Yani. Çamaşırları da astım. Burada çabuk kuruyor peteğe yakın olduğu için. Hadi bakalım, bir tek koltukları silmek kaldı. Şöyle bir yüzünden alalım. En azından o el izleri falan gidiyor, iyi oluyor. Şampuanlı su yaptım. Geldim, tripodu da ayarladım. Bazen böyle tek elle çekeyim diyorum. Ama tabii tripodla çekince daha iyi oluyor. Sürekli işte telefon gelince, WhatsApp'tan yazı gelince olmuyor. Şu kısmı sildim. Şu yanı da aldım. Alınca çok güzel oluyor bunlar, biliyorsunuz yani sildikçe o el izleri falan gidiyor ya, güzel oluyor. Şimdi gelir koltukları sile sile eskiteceksin abla diyenler, eskimiyor vallahi, çünkü neden? Böyle yüzecek kadar hani e, yüzeyini yüzecek kadar bastırmıyorum. Şu el mopuyla hani arada bir alıyorum zaten. Çünkü Duru böyle çikolata sürüyor bir şey. Şurası mesela çikolata izleriydi. Vardı, görmediniz. Az önce sildim. Yani böyle günlüğe iyi oluyor şu şeyin. Silva'nın el mopu iyi oluyor. Böyle.
Bu arada hayırlı uğurlu olsun. E Y T açıklandı. Ee, bu erken emekliliğe hak kazananları tebrik ediyorum. Gözünüz aydın. Eşleriniz mutlaka vardır aranızda. Biz hak kazanamadık çünkü doksan dokuz öncesi sigorta girişi olanları kapsıyor. Ee, benim sigorta girişim iki bin yedide, Rıza'nınki de iki bin beşte. Yani, e, doksan dokuzda ben zaten on yaşındaydım. Sigortam falan yoktu da yani. Beni vurmuyor. O da nereden aklıma geldi? Ayfer ablam var bir tane, burada yorum yazıyor bana. Elifçim emekli olabiliyor musun yazmış. Dedim nasıl yani abla, anlamadım dedim. Hani dedi E Y T açıklandı ya dedi, işte hak kazanıyor musunuz falan. Yok dedim abla, nerede benim, ben zaten dedim hani doksan dokuz öncesi değil. iki bin yedide almıştım. Ee, ilk iş yerim hastaneydi. Ee, eskiden izleyenler bilirler, tıp fakültesinden e, girişim var. Şimdi de kendi Bağ-Kur'umu kendim ödüyorum çok şükür. Devam ediyorum yani sigorta primimin üzerine. Sanırım bir üç bine yakın primim var diye biliyorum. Epeydir bakmadım şeyden, nedir o? E-Devlet'ten. Ama bayağı bir primim var. Şimdi de zaten e, Bağ-Kur'uma devam ettiğim için inşallah ileride biz, biz de bir gün emekli olacağız yani. Primi dolduralım. Şu başını bir daha yıkayayım. Rıza'nın da dediğim gibi iki bin beşten girişi, yani onu da kapsamıyor. Kapsayabilirdi ama erkenden bir sicil girişi yok onun. Saat var ya hemen geçiyor, bak saat üçe geliyor. Ne ara ben Duru'yu bıraktım geldim, tabii evi falan süpürdüm, çamaşır as bilmem ne, ama şu okul çıkış saati o kadar çabuk geliyor ki hiçbir şey anlamıyorum. Emekliler, emekliler. Emekli çikolatanızı yemek isterdim ama işte uzağız bacım, hepinizle uzağız. Ben emekli olursam, buralarda olursam, o zamana kadar buralarda olur muyum bilmiyorum valla. Aranızdan birkaç kişiye böyle çikolata paketi gönderirim. Paket yaparım size. Bakayım o günleri görür müyüz? İnşallah bir gün şurada eşim emekli oldu veya ben emekli oldum diye paylaşırız bakalım. Hadi şimdi koltuğa devam edelim. Konuşursam saat hemen gelecek yani gene.
Ay bitti. Ben de bittim vallahi, şöyle oturdum arkadaşlar. Suyum bayağı bulandı bakın. Kirlenmiş yani. Çok olmadı bile. Gene öyle tabii çok kirli değil de. Bayağı bulandı. Şimdi ne yapıyoruz? Terliklerim bu arada. <laughs> Bunlarla çok rahat ediyorum. Her neyse. Duru su yapıyorum. Üzerinden bir kere de duru suyla geçiyorum. Ne kullanıyorum? Valla şampuan damlatıyorum suya arkadaşlar. Saç şampuanı. Blendax. Blendax iftiharla sunar. Şimdi dediğim gibi suyumu duru su yapayım. Üzerinden tekrar geçeyim bunların. Sonra bir kahve yapalım bacım. Vallahi yoruldum. Tertemiz oldular ha. Ne güzel de kokuyorlar vallahi. Yerleri sileceğim şimdi. Daha işim bitti mi? Bitmedi. Yere su damlayı, damladı ya birkaç yere. Onları alacağım. Bir de şu televizyonu silelim sizle birlikte. Böyle güzel oldu vallahi. Şu arkalarını falan hep sildim bakın. Şunun da fermuarı bozuldu. Şunun fermuarı yapılacak. Çocuklar mı bozdu? Ne yaptılar? Böyle arkadaşlar. Televizyon silinsin, yer silinsin. Kahvemi yapıyorum. Keyfime bakıyorum. Bir kere sildim. Bir kere daha üzerinden geçiyorum. Konsolu da sileceğim arkadaşlar. Bir de şu cam sehpalarımı sileyim. Aynalı sehpaları. Cam diyorum. Aynalı her neyse işte. Onları da bir üzerinden geçeyim tekrar.
Evet, kahvemi içtim. Azroş okuldan geldi. Ay şu kapı çok vuruyor. Şimdi canı çiğ köfte istemiş. Ona çiğ köfte dürüm alacağım. Ben de oradan kuaföre geçeceğim. Hallettim çok şükür. Akbal'a da uğradım. Alacaklarım vardı. Kuaförde pilates hocamı gördüm. Hale ablayı. Onunla da sohbet ettik. Bayağıdır görüşememiştik ama yılbaşından sonra plan yapacağız tabii ki. Öyle iyi oldu yani, bir saate yakın kuafördeydim. Ondan sonra da işte markete uğradım. Şimdi artık eve gidiyorum. Saat beşe geliyor. Yine bir kahve saati, yine ben arkadaşlar. Saat yediye geldi. Yemekler yendi. Şimdi bir ağırlık çökmüştü. Vallahi dedim Elif kalk bir kahve yap.
Anne, istersen çikolata da ye sade.
Ay yok, çikolata yemeyeceğim tatlım.
Bana ver.
Teşekkür ediyorum. Sana mı vereyim?
Evet.
Ha, yani diyorsun ki çikolata çıkar. Hem ben de yemiş olurum diyorsun. He mi Duru?
Evet.
Şöyle kahvemiz de pişti. Çaya daha var. Çay saatimiz diziler başlayınca biliyorsunuz.
Ben Feride Hanım'dan korkmuyorum Nalan. Her şeyi biliyorum, her şeyi öğrendim, her şeyin farkındayım.
Sadot dokuz çok.
Feride Hanım'dan korkmuyorum, sen de korkma. Birini öldürmek o kadar kolay bir şey değil, can almak kolay bir şey değil.
Bileti, bileti.
Ay şu an çok heyecanlı kız. Nalan'ın babası geldi ya. Feride de orada. Bu bölümde Feride veda ediyor. Ölüyor bu bölümde. Vallahi diziden çıkıyormuş. Aha babası geldi. Yaklaşıyor. Nalan'a doğru yak- yaklaştı. Geldi. Ay Feride'nin şu hallerine de üzüleceğim aklıma gelmezdi. Resmen masada herkesle böyle vedalaşır gibi konuşmalar yaptı. İyi davrandı onlara falan. Üzüldüm dizide olsa vallahi etkileniyor insan. Neyse daha şey olmadı, o final sahnesine daha gelmedi. Bölüm sonunda gösterir de. Üzüldüm yine de. Hayriye olsa üzülmezdim. Bak ona çok gıcık oluyorum. Neyse canlarım, bu videoyu burada kapatayım dedim. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum hepinizi. Gel Duru, sen de bir şey söylemek istiyor musun? İyi geceler demek ister misin?
İyi de çiçeği.
İyi günler, iyi geceler, iyi akşamlar. Hangi vakitte izliyorsanız o vakitte olsun. Öpüyoruz.
Öyle daha mı iyi oldu yani?